Çok güzel değil mi hayatım hava?
Çok güzel bir gün daha.
Harika. Evet. Biz yine balığa gidiyoruz.
Evet, bir balık günü daha
Evet çünkü evet çünkü biz balık yakalamayı çok seviyoruz.
seviyoruz.
Bayılıyoruz.
Bayılıyoruz. Gene müthiş güzel bir hava. Torbanın bu görüntüsünü seviyorum sevgilim.
Evet, torba çok güzel.
Evet.
Harika.
Biz bugün bütün malzemelerimizi evde hazırladık. Hiç vakit kaybetmeden hemen çıkıyoruz.
Ama yine de geç kaldık.
<laughs> Ama gene geç kaldık.
<laughs>
Çünkü saati kurmamışız. Olsun.
Uyuduk.
Uyuduk. Olsun. Gene ucundan yakaladık. Bir tane misafirimiz var ama uçtu. Ben onlara denizin ördekleri diyorum. Özgür bana kızıyor. <laughs> Ama çok ördeğe benziyor. Şöyle müthiş bir görüntü görmenizi istiyorum. Balıkçılar da yavaş yavaş sahalara çıkıyorlar. Kuşlarımız. Aşkım, o zaman merada görüşmek üzere diyorum.
Tamam. Evet bebeğim.
Hadi rastgele. Özgür kaptan.
Evet.
Günün ilk balığı geliyor.
Evet, geliyor aşkım.
Nasıl bebeğim? Büyük mü?
Yok, büyük değil.
Olsun. Hiç yoktan iyidir.
Yani.
Öyle değil mi?
Tabii. Geldi hayat.
Gene fena değil.
Yani. Allah bereket versin değil mi?
İlk balığımız.
İlk balığımız.
Hadi rastgele diyorum.
Günün ilk balığı. Hadi sağ ol canım benim.
Güzel bir av olsun. Patlamış.
Antenli.
En sevdiğimiz.
Evet. En sevdiğim.
Kıymetlimiz.
Kıymetlimiz.
<laughs> Rastgele sevgilim.
Sağ ol canım benim.
Sevgilim ikinci balığı da yakaladı. Bugün ben fos çıktım. Kocam beni çalıştırıyor bugün.
<laughs>
Bana jig yap diyor. Ama ben bu jigi beğenmedim. Değiştireceğim.
Tamam.
İstemiyorum.
Ama kocam, bugün otuz tane tutacağız, tamam mı?
Efendim? otuz tane.
Evet. Ben otuz tane tutmak istiyorum. Bunun büyüklüğü nedir?
Küçük küçük bu da küçük.
yedi yüz sekiz yüz gram mı?
Evet.
Olsun. Neyle tuttunuz? Yemleme. Uhu, geldi. Çok güzel. Bakalım. Bir kırmızı daha. Duvarımızı açalım. Uhu, kardeşinin yanına. Sevgilim. Harikasın.
Evet.
Seni seviyorum.
Bugün balıklar küçük. Biraz da böyle nazlı nazlı avlanıyorlar ama.
Çok dolunay var galiba ondan, değil mi?
Evet, dolunaydan dolayı.
Özgür Kaptan. Benim oltamı da lütfen değiştirir misin?
Efendim?
Bunu istemiyorum ben.
Değiştirelim canım. Tamam.
<laughs>
Şimdi değiştiriyorum. Şunu da çekeyim.
Şimdi değiştir. Bu balık şerefine benimkini de değiştir.
Evet.
Hadi bakalım. Rastgele kaptan.
Hadi bakalım rastgele. Rastgele.
Özgür Kaptan.
Evet.
Şans bugün senden yana.
Evet, üç tane kaçırdın sen.
Evet, ben üç tane jikle kaçırdım.
Ben üçüncü balığımı aldım. Bakalım. Bu da küçük ama olsun.
yedi yüz sekiz yüz vardır gene.
Yine aynı aynı.
üç tane kaçırdım ya. Ayna yaptı mı?
Yok, daha yapmadı. Şimdi yaptı bak.
Ha, geliyor.
Geliyor, gördün mü?
Gördüm. Gördüm, geliyor. Dolana dolana geliyor. Özgür Kaptan. Gene konuşturuyor kaptanlığını. Karısı bugün fos çıktı. <laughs> Diğerlerinin yanına gidiyor.
<laughs> Hop. Üçüncü balık da girdi.
Hadi bakalım.
Bak bakalım balıklara.
Oo, ısıtıyor.
Evet.
Herkese rast gelsin o zaman.
Hadi bakalım hayatım, sende sıra şimdi. Hadi bak, aşağıda balıklar var yine.
Evet. Oo, fena yazıyorlar.
Hadi.
Sevgilimin dördüncü balığı da geliyor.
Özgür Bey, ne diyorsunuz bu konu hakkında?
Efendim. Vallahi ne diyelim.
Bugün şans sizden yana.
Geliyor. Geldi.
Uhu! Güzel bir balık daha. Günün dördüncü balığı.
Yemleri hep bak bu yemiş, görüyor musun? Kustu iki tane.
Öyle mi?
He bak. Canlıları hep yemiş.
Sonra da yakalandı.
Evet.
Kocaman elinden kurtulamadı bugün.
Bulamadım.
Güzel bir balık daha. Gidiyor gönlümün efendisi.
Evet. Hadi bakalım.
Hadi bakalım, rast gelsin.
Rast gelsin.
Özgür Kaptan beşinciyi aldı. Bir bizde yok. Bu biraz sanki iri gibi.
Ama misinalarımız ince işte. Kalın misinaya vurmuyor balık. Mecburen incelttik misinaları. Ama çok çok da iri değil yani. Öyle amşan bir iriliği de yok.
Olsun. Müthiş bir hava var gene.
Geliyor bak, ayna yaptı hayat. Görüyor musun? Bebeğim.
Görmedim bebeğim, nerede?
Bak. Bak.
Ha, gördüm şimdi. Şimdi gördüm. Geliyor gelmekte olan. Uhu. Hocam sana kırmızıların efendisi mi diyorlardı? Vay, renk müthiş yalnız ha. Renk müthiş. Uhu. Müthiş. Bana bunlarla gelin Özgür Bey. <laughs> Gayet güzel. Müthiş. Renkler gökkuşağı gibi parlıyor. Gösterir misiniz kameramıza? Oo, antenine kurban. Çift antenli. <laughs> Hadi rastgele bakalım.
Evet, güzel bir balık.
Diğerlerinin yanına gidiyor. Livarımız doluyor. Kocam bugün benim isteğimi gerçekleştirecek galiba.
Senin jigine bak. Balıklar hamle yapıyor.
Dolandılar. Evet. Ama şu an seni çekiyorum.
Tamam hayatım.
Hadi rastgele de bakalım.
Rastgele.
Kaçırdım. Kaçırdım. Galeta yiyeyim derken kaçırdım balığı.
Tamam, bana gelirler şimdi.
Hop. Aldım.
Aldın mı?
Aldım.
Harikasın.
Aldım.
Hadi bakalım.
Neydi aşkım? Geliyor muydu gelmekte olan?
Geliyor yanımda.
Ve geldi.
Wow.
Ve balığımız geldi.
Harikasın.
Harika. Hop. Balığı kustu yine. Bak şey kustu. Kordela balığı kustu, görüyor musun?
Evet.
Yılan balığı da yemiş. Benim balık da gitti.
Enteresan, evet.
Şöyle güzel bir balık. Harika. yirmi gram kurşunla avlıyorum. sıfır otuz yedi <clears throat> misina. Çok küçük bir iğne kullanıyorum. Balıklar çünkü iri değil. O yüzden gayet keyif veren bir av oluyor.
Acaba benim de takımlardan mı gelmiyor?
Seninki de aynı. Seninkini de ince.
Benim kurşun ağır değil mi?
Sen istersen çek. Bir daha noktamızın üzerine gidelim. Oradan salalım. Yazıyor aslında aşağıda balık ama olsun. Çok kayaya yaklaşmayalım. Oltalar takılıyor çok küçüklerde.
Evet hayat. <clears throat> Balık yazdı.
Hazır ol ve at.
Oo, güzel yazdı. Hop. Yemimizi kaçırıyordum ya. Aşkım.
Dikkatli ol hayatım. Hazine onlar, hazine. <laughs> Sevgilim boş zamanlarında artık limanında kullanacak.
Evet. Haydi bakalım bismillah. İner inmez vuracak diye tahmin ediyorum. Çünkü bayağı güzel balıklar yazıyor. Şöyle. Gayet gayet güzel. Evet. Bakalım. Ya nasip. Motorumuzu istop edelim. Değil mi aşkım?
Evet hayatım.
Benzin çok pahalı.
Evet hayatım. Bana hiç vurmuyor ama.
Bugün akışta avlanıyoruz arkadaşlar. Evet. Benim yeme yükseldi balıklar. Takip ediyorlar. Muhtemelen iner inmez vurması lazım.
Bakalım ben de şeytanın bacağını ne zaman kıracağım?
Evet, vurmaya başladı balık.
Hadi bakalım.
Vuruyor.
Evet.
Vuruyor, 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 vuruyor hadi. Ye güzelce, hadi ye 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 ye. Müsaade ediyorum, ye. Ye. Hop, aldım.
Aldı.
Evet.
Sevgilim bir tane daha aldı.
Evet. Onu da aldım. O da gelecek. Hoppa. Merakın sonu. Dibe inmesine yedi sekiz metre kala yemi takip etmeye başlamıştı zaten yakalanan balık. İner inmez de vurmaya başladı.
Hop.
Bakayım. Vay, sıyırdın ha yeme. <laughs> Yemi kurtarmış sevgili. Bugün benim yemleri sevmedi bunlar ya. Yem değiştirelim bakalım.
Evet, balığımız bu. Boylar biraz küçük ama çok güzel oluyor fırında.
Bence de. Şeytanın bacağını kıramadım kocam.
Kıracaksın evet.
Yetişmem artık sana imkansızlaştı. Nasıl yetişeceğim ben sana?
Yemimi öldürdü. Bakalım ölü yemi de atacağım. Ne olacak? Hoppa.
Ben attım. Hareket mi edeceksin?
Hmm, hareket edecek mi? Stop yap.
Toplayayım mı?
Stopla.
Top nasıl olur?
Gitmesini durdur. Ha.
Evet, yine balık yazdı ve yemimizi bir daha salıyoruz. Ölü yemimizi.
Ben çok güzel mi geldi?
Yem hareket etmediği zaman ölü yeme pek vurmuyorlar. Ama bakalım, deneyeceğiz. Kıpır kıpır. <clears throat> Canlı kanlı olacak, hareketli. Bu arada <clears throat> ben oltamı bırakınca sanırım vurdu balık. Yemi aldırmış olabilirim. Ve işte yemimizin son hali. Demin aldı yemi.
Benim yeme hiç vurmuyorlar biliyor musun?
Bugün hayvanların beslenmesinde senin attığın yem yok.
Evet, normalde bu çok iş yapardı ama.
Demek ki.
Ama kaptan bu haksızlık. Bilmem kaçıncı sayamıyorum. Karın tık.
Tık yok.
Sıfır tık yok karında. Bu kaçıncı? İsyan etmek istiyorum.
Küçük küçük balıklar. Büyük balık yakalatacağım.
Hmm. Kaptan.
Sen ne?
Olmuyor ama hep kendin hep kendin. Olmuyor böyle. Bu arada çekmediğim bir tane daha vardı. Çünkü o anda benim de oltam denizdeydi. Geldi mi? Geldi. İyi be kaptan.
Allah bereket versin.
Aynen.
Akşam fırında antenli var. Antenini de şöyle göstereyim. Hem de çift antenli.
Çok güzel. Çift antenli.
<laughs>
Diğerlerinin yanına.
Evet.
Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Kaptan.
Gidiyor gönlümün efendisi.
Şimdi sıra bende. Bana tutturacaksın.
Tamam. Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi rastgele kocam.
Hadi sağ ol canım benim.
Kaptan bir çıkar bakalım neler var bugün.
<laughs> Evet gel bakalım buradan beraber bakalım hayatım.
<laughs>
Şuraya bak bakalım bir neler var.
Uhu.
Heh.
Geliyorlardı. Hala kıpırdıyorlar.
Canlılar da.
Hala canlılar. Kaptan üst üste koyma ya. Koltuk mu almaz yoksa? <laughs> Atıyorlar kendilerini aşağıya. Özgür Bey size sesleniyorlar arkadan. <laughs>
Bak bakalım.
Balıklara bakıyoruz.
Evet, günün hasılatı.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nasıldı?
İyi, bereketliydi.
Bugün güzel.
Oo iyi maşallah. Yine o günkü yerden mi aldınız?
Çektin mi?
Hani bir geldik karşılaştığımız bir yer vardı.
Ha, yok oradan değil bu sefer.
Oo çok güzel ama mercanlar ya.
Çektin mi hayat?
Çekiyorum.
Tamam bebeğim.
Özgür Bey, elinize sağlık.
Hadi bakalım, bir dahaki avlarda görüşmek üzere. Herkese rast.
Rast gelsin.